İnce röver yakalı blazer'da sıra bu sefer. Bakın daha ince bir klapa röver katlaması var burada da. Ee, kapaklı ilik cep yapılmış. Bunun için tabii cep tekniklerini de bilmek gerekiyor. Bazen kurslarda öğrenciler, <clears throat> kursiyerler teknik parça çalışmaktan çok fazla sıkılıyorlar, bunalıyorlar ama işte böyle bir ceketle karşılaştığınızda da bu ceketin, e, bu cebinin nasıl çalışıldığını bilmeniz gerekiyor. Hatayı bu ceketi dikerken yapmayın ama teknik parça üzerinde isterseniz üç tane teknik parçayı atın, yanlış yapın ama en doğrusunu yapana kadar çalışın. Çalıştıktan sonra bu ceket üzerinde veya fileto cep çalışıyorsanız kaban, manto kaban üzerinde düzgünlüğü yapın. Burada yan kupların ve penslerin nasıl dikileceği ve yerleştirileceği anlatılmış. Şu beldeki çıtın, yani şuradaki kesiğin nasıl yapılacağı anlatılmış. Göremedim.